Bal ormanının aslında hem bak şeyiyle, çiçekli bitkileriyle değişik yani karışma çok e, girecek bitkilerle destekleyelim.
Yani şöyle fıs fıs şey e, nerede? Körük Hüseyin bak geçen gün de
Üç tane petek. Bir tane boş çıta, çıta çerçeve atıyor. Normalde elli gram bir petek var.
Körükleme şey.
Mesela o beş yüz bin lira da köy yerinde şu anda biz e, devletten dayanıklı yapmaya çalışıyoruz. Yılda yedi yüz yedi yüz elli bin lira civarında para kazanıyoruz. E, yerinde kendimizi müthiş bir şekilde geçindiriyorsunuz. Mesela bu teknik bilgiyi de haber yapılacaksa onu da yazılabilir.
Şeker verdiği zaman vatan He, o, bu da bir tanesi çok alerjisi olan kişi öldü. Bu bir tanesi o da öldü. Bak bu zayıf olanları bak. Üst tarafı bal. Buna takviye destek verdik. Arıcılıkta hizmet lazım. Arıcılıkta ne bir
Bölge müdürlüğüm sınırları içerisinde bu e, içinde bulunduğumuz köy ve yan köyde toplamda on altı aileye e, otuz kovan, arılı kovan olmak üzere kredi ve hibe desteği sağladık. Orköy projesi kapsamında e, orman köylerimizde yaşayan vatandaşlarımıza kredi ve hibe desteklerimiz devam ediyor. iki bin yirmi dört yılı içerisinde orman köylerinde e, Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürlüğü sınırları içerisindeki orman köylerimize verdiğimiz desteğin toplamı yetmiş dört milyon dört yüz bin lira. E, bu destekler arasında vatandaşlarımızın talebine göre Süt sığırcılığı, süt koyunculuğu, e, fenni arıcılık, tomruk çekme vinci, traktör, e, kabuk soyma makinesi, motorlu testere gibi e, faaliyet alanlarında kredi ve hibe desteği sağlıyoruz. E, kredimizin e, kredi ve hibe desteğinin oranları ise yüzde elli yüzde elli. yüzde ellisi hibe, yüzde ellisi de kredi olarak vatandaşlarımızın hesaplarına aktarıyoruz. Kredinin ödeme, geri ödemesi ise faaliyet alanlarına göre üç yıl ile beş yıl, üç yıl ile yedi yıl arasında faizsiz e, geri ödemeli. üç yıl ile yedi yıl arasında geri ödemeli olarak devam ediyor.
Çok sağlam.
Biz biraz daha arıcılığı, yani arılarımızı biraz daha fazlalaştırmak istiyoruz yani bu bölgede. E, bu yıl e, otuz kovan arıdan yaklaşık e, yani tam doğal olarak, yani ben kendi şahsım olarak yani beş yüz elli kiloya yakın bal aldım. E, çok da memnun kaldım yani tamamen organik doğal bir bal.
Sen.